Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Özgür. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere kısaca bağlama hakkında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ardından parmak numaraları ve bağlamanın tutuş şekli ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle bağlamayı tanıtalım sizlere arkadaşlar. Şimdi bağlama ana parça olarak üç kısımdan oluşuyor. Birincisi arkadaşlar, görmüş olduğunuz şekil olarak tekneye benzediği için bu kısma biz tekne kısmı diyoruz arkadaşlar. İkincisi e, sap kısmı, yani klavyesi, notaların bulunduğu yer. Üçüncü kısım ise burguların bulunduğu üst kısım. Bağlamada şöyle yakından gösterelim. Tellerin bağlanması için şurada alt eşik, arkada sesin çıkması için kafes, ses kafesi. Birçok bağlamada şurada da ses kafesi yer alıyor üst kısımda, ses daha net çıksın diye. Ee, şurada hemen köprümüz var. Ve burada arkadaşlar üst eşiğimiz var. Şimdi kısaca e, bağlamanın fiziksel özellikleri bunlar. Şimdi bağlamaların ölçüleri ne? Elimde görmüş olduğunuz bağlama kırklık bir bağlama. Şimdi bu e, kırklık bağlama, yani kırk rakamı nereden geliyor arkadaşlar? kırk rakamı şöyle. Bağlamanın ölçüleri şu şekilde arkadaşlar. Sap kısmı ile teknenin birleştiği şu çizgi ile altta bulunan e, alt eşiğin tekne ile birleştiği çizgi arasındaki mesafe bizim teknenin ölçülerini ortaya çıkartıyor. Şu anda elimde görmüş olduğunuz bağlama kırklık bir bağlama. Yani alt eşik ile e, sapın gövdeye birleştiği kısım arasındaki mesafe kırk santim. Şimdi tutuşu ile ilgili kısaca bilgi verelim. Şimdi arkadaşlar bağlamanın tutuşu çok önemli. Neden önemli? Klavye üzerindeki sol elinizin rahat hareket edebilmesi için şimdi iki fonksiyonu var elimizin. Biri tutma, biri hareket ettirme. Şimdi bütün yükü siz tutma eylemine harcarsanız klavye üzerindeki hareketinizi biraz kısıtlarsınız. Yani bunu kısıtlamamak için klavyemiz üzerinde sol elimizin çok rahat hareket et, ediyor olması gerekir. Şimdi biz bu e, hareket özgürlüğünü nasıl elde edeceğiz? E, bağlamamızı e, şöyle göğüs boşluğumuza, alt boşluğa şöyle yaslıyoruz.
Ya üstten hafiften bir baskı uyguluyoruz ya da sağ ayağımızı hafiften kaldırarak e, bağlamayı e, tekne kısmını sıkıştırıyoruz ve e, serbest bıraktığımız zaman bu pozisyonda durması gerekiyor. Şimdi birçok e, arkadaşım e, bağlama eğitimine başlarken bağlama tutuşunu şu şekilde, yani yüz kısmını görecek pozisyonda tutuyor. Çok hatalı bir tutuş şekli bu. E, lütfen bu tutuş şeklinden uzak durun. Çünkü e, çalım kolaylığını ortadan kaldırıyor. E, görüntü olarak da çok e, yani estetik olmayan bir görüntü ortaya çıkıyor. Bundan dolayı yani bağlamanın tutuş şekli şu şekilde olacak arkadaşlar. Tuttuğunuz zaman sol eliniz boşta kalacak ve rahat hareket edebilecek klavye üzerinde. Şimdi e, sağ elimizin pozisyonu nasıl olacak? Sağ elimizin e, bilekle dirsek arasındaki e, mesafenin tam ortasına ortasını şöyle bağlamanın teknenin üst kısmına dayıyoruz ve biraz hafiften bir baskı uyguluyoruz. El pozisyonu şu şekilde. Elimde görmüş olduğunuz mızrap birçok kaynakta tezene de diye geçiyor. Yani bunun tutuş şekli ne çok şu şekilde gösterelim. Ne çok fazla dışarıda kalacak, ne çok içeride kalacak. Şu şekilde. Şu pozisyonda tutarsanız çok rahat bir çalım şekli elde edersiniz. Baş parmağınızla işaret parmağınız arasında sıkıştırıyorsunuz ve böylelikle tezenenizi rahat bir pozisyonda tutmuş oluyorsunuz. Yani başlarken şu pozisyonda başlıyorsunuz arkadaşlar. Bağlama tutuş şeklimiz bu. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar klavye üzerindeki notaların nasıl bulunacağı hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.